Kamplara kapatılsın. Dünyada katliamla tanınmış bütün selefi, vahabi, bütün her kimse teröristler burada geziniyor. Normal vatandaşmış gibi takılıyor. Devlet de buna göz yumuyor. Göz yummasın buna. Kabuk ona da patlayacak. El Kaide örgütü buraya silahlanarak üstümüze bizzat birebir yaşadım. Bana dediler sizi daha siz gavursunuz. Daha sizin yerlerinizi alacağız ve yerinizde oturacağız dedi. Daha sizin evlere gireceğiz dedi. Daha dedi bunu buyunu yakın göreceksiniz. Ben bizzat birebir yaşadım. Bu olayı. Valla çarşının her yerinde bunları görebiliyoruz. Gözlerimin içine böyle tehdit eder gibi baktıklarını görüyoruz. Bazı esnaf arkadaşları tehdit ettiklerini duyuyoruz. Bizim burada onların gitmesini istiyoruz. Ölene kadar mücadelemizi savunacağız. Suriye'yle barış mı istiyoruz? Suriye'yle barış istiyoruz. Suriye, Suriyeliler bizim kardeşimizdir. İşte burada eğitim görüyorlar. Bugün Suriye yarın biz. Gidip bu pankartları turistlere kursun. Niye bize kuruyorlar? Bizim suçumuz ne? Kardeşlik mi istiyoruz? O projesine, Büyük Yurtta Doğu projesine, Recep Tayyip Erdoğan'ın çıkarlarına, menfaatlerine oyuncak olmayacak bu hal! Oyuncak olmayacak bu hal! O terör hakları kapatılacak! <laughs> Çin'e Türk polisiyle sıkılan zorumuza gidiyor. Hepimiz insanız ya. Hazreti Muhammed yolunda yürüyen insanlarız. Ayıp ya, ya ayıp. Yazık kınalı kuzular gidiyor bu ülkede. Eş başkanlık için her şey ben de varım. Her şey ben varım. Yani gece görürsünüz şurada gece arabalarla sınırı geçip benim kardeşime kurşun atacak. Ben de burada sıçacağım öyle mi? Öyle bir şey yok abi. Bunlar her yerde e, sakalları uzun, bıyıksız, e, ayağında postal, yede koşmaya hazır spor, e, spor ayakkabısıyla koşmaya hazır bir sürü insan görülüyor kavgalarını versin. Mahvettiler bizi. Biz kardeşe yaşamak istiyoruz. Nerede geldiği bu, hangi dine şu olduğunu bilmiyoruz. Geçsin ki Hristiyan tamam, er kabul etmez. Ermeniler kabul etmez. Bütün İslam'ı mahvettiymiş, Müslüman devletleri. Teröristleri, el er buralarda istemiyoruz. Teröristleri aramızda hele hiç istemiyoruz. Ben şahidim, ben gördüm. Kendi gözlerimle her Allah'ın günü el kaydıcı, ajanlar, macanlar cirit atıyor aramızda. Biz bunları istemiyoruz kardeşim. Ve bu kimlikle kendi ülkemde ikinci sınıf vatandaş muamelesi görmek istemiyorum. Bu şehir bizim şehrimiz. Onların Suriye'si vardı, insan olsalardı, memleketlerinde doğru düzgün yaşasalardı, isyan etmeselerdi haksız yere. Şimdi benim ülkemi sömürmeye de hakları yok. Benim vergilerim ve polislerim bize bu işkenceyi yapmaya da hakkı yok. Şehrimize veya ülkemize böyle işkence etmeye hiç kimsenin hakkı yok. Hem hükümete hem de ve bu şekilde onlara destek verenlere sesleniyorum bundan. Elinizi vicdanınıza koyun. Nasıl Müslümansınız siz farkına varın. Çok teşekkür ediyorum. Biz eskisi gibi halkı, Alevisi, Sünnisi, Hristiyan, Yahudisi, Ermenisi birlikte hayat yaşadık. Ve hala sürdürüyoruz ta ki bu iş, insanların vatan hainleri gelene kadar öyle söyleyelim. Başka bir şey istemiyoruz. Biz huzur istiyoruz. Huzur, huzur. Ben bizim başka isteğimiz yok kardeşim. Vamos. Müslüman devletleri birbirine vurdurdunuz. Amerika'nın hesabına, İsrail'in hesabına, İngilizlerin hesabına. Siz iktidarda kalıp çocuklarınız güzel yaşasınlar diye. Size gemiler, gemicikler, bize kurşunlar, mermiler. Size gemiler, bize mermiler, bombalar, cesetler. Ama bunun hesabını Türk halkına vereceksiniz. Edirne'lisine, Karslısına, Urvalısına, Hataylısına, Yozgatlısına, aydınlısına, selam olsun Türk halkına. De Demin mi? çıkmış da de diyor ki, baş sağlığı diliyorum ve sizden sabırlı olmanızı istiyorum. Sabır mı kaldı? Amar arkasında, Amerika diyor ki, sen gir, biz Ağabey. sana desteklerim diyor. Zaten bu oyun hep Amerika'dan geliyor. Ağabey. Bu oyun, Yarınları... gelsin kurtarsın bakayım Erdoğan. Hadi gelsin Ağabey. kurtarsın bakayım. 50 kişi daha fazla kişi ölü var. Gelsin. Bunların sorumlusu kim? Erdoğan. Erdoğan kim kim sorumlusu? Erdoğan. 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 İstifa. Erdoğan. İstifa. Erdoğan. İstifa. Erdoğan. İstifa. Erdoğan. İstifa. Erdoğan. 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 Herkes el gibi kullanır. Herkes şey serbest deyince gelsin selametini gelecektir. Kendilerine silahı yapıyor. Bu üçten yakalanıyor. Her şeyi diyanlar, yapıyor. Ondan sonra deliyle. ondan sonra derler rihanlar yaptı. Zaten ne oluyor? Rihanlar yapıyor. Züriyeler ne oluyor? Ak İstifa! Ak Parti, İstifa! Ak Parti, İstifa! Ak Parti, İstifa, han parti, istifa. Baş, Başbakan'la istemiyoruz. Bu başbakan farklı metsi burada. İstiyor musunuz? Sende gurur varsa bırakır gidersin. Sende gurur varsa bırakır gidersin. Sende gurur varsa bırakır gidersin.